Arkadaşlar, bugün size irmik helvası yapmaya çalışacağım. Malzemeler için bir buçuk bardak irmik, bir buçuk bardak şeker, ihtiyacımız kadar ceviz. Ben iki avuç kullandım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Arkadaşlar, şimdi yağımızı koyuyoruz tenceremize. İrmiği ilave edeceğim. Bu kavurma işlemi tamamen ihtiyaca göre. Herkes ihtiyacına göre ihtiyacı kadar kavurabilir. Ben çok kavrulmuş seviyorum. Az kavrulmuş seven ona göre kavurur. Arkadaşlar, şerbetimizin şekeri eridi. Bunu şerbet yapımında bir buçuk bardak şekerimizi ekledik. Şeker eriyene kadar bunu kaynattım. Şimdi şekerimiz eridi, şerbetimiz hazır. Sıcak bir şekilde irmiğimizin üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar, helvamız kavruldu. Şimdi şerbetini dökeceğim. Bu şekilde suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Cevizleri unuttuk. Cevizleri de bırakıyorum. Normalde cevizleri de kavurmam gerekiyordu ama bunu unuttuk. Şimdi suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar, az kaldı. Bir dakika sonra ocaktan alacağım. Helvamız hazır. Herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, helvamız hazır.